Evet, bu sorumuz için şöyle bir ifade kullanacağız arkadaşlar. Site var ve spor salonu var. Siteye giriş yapan 100x, çıkış yapan da 100y olsun. 100x ile 100y arasındaki fark, bakın sitedeki boşluk ve doluluğa baktığımız zaman 42'den 32'ye düştüyse demek ki 10 kişi girişle çıkış arasındaki fark 10 kişidir diyeceğiz. Girişle çıkışların toplamı, siteye girişle çıkışların toplamı 120 kişi olduğu için 100x artı 100y de 120'ye eşittir. Buradan da denklem çözecek olursak x eşittir 13 bölü 20'dir. X'e 13 bölü 20 yazarsak 100x 65 olur. 100x 65 olur. O zaman bunun da 20x de 13 olur. Evet, toplam 120 kişi olduğu için 100x yerine 65 yazarsak 120 olması için de 100 yerinin 55 olması lazım. Demek ki siteye giriş yapan 65, çıkış yapan da 55 kişidir diyeceğiz. Gelelim spor salonuna. Spor salonunda ise baktığımız zaman boşluk 22 iken 10'a düşmüş. Yani 12 kişi girişle çıkış arasındaki fark 12 kişi olması lazım. Giriş 13 kişi olduğuna göre demek ki çıkışın 1 kişi olması lazım. O zaman farkın 12 olduğunu göreceğiz. Farkın 12 olması lazım. Evet, o zaman çıkış 1 kişi yapmış. Burada ise çıkış 55 kişi yapmış. Siteden çıkan 55 kişi, spor salonundan da çıkan 1 kişi. Demek ki spor salonundan çıkıp da siteden çıkış yapmayan 55'ten 1'i çıkarttığımız zaman 54 kişi vardır diyeceğiz. Cevap da A şıkkıdır.